Merhaba arkadaşlar. Bugün size F T S on beşte nasıl kolay yoldan güzel jeneriklik bir penaltı atılır onu göstereceğim. İlk önce penaltıyı atmadan önce şunu söyleyeceğim. yüzde doksan ve yüzde doksan beş gol olma ihtimali var. Bu yüzde beşlik oran ayda yılda bir tutabiliyor. O da eliniz kaydığı zaman. Şimdi size öğretmeye başlayabilirim. Gördüğünüz gibi Gaitan'la kullanıyorum. Ne Messi ne Ronaldo. İşaret parmağınızı yavaşça istediğiniz doksan bölgesine atacaksınız. Bakın tam doksana ama çok yavaş bir şekilde. Yani yönü bulabilirsin. Tam doksana ama çok iyi, aşırı yavaş şekilde. İstediğiniz kadar aynı köşeye atın, kaleci kurtaramayacak. İstese de o köşeyi bulsa da kurtaramıyor işte. Bazen yüzde beşlik ihtimalle doksana atamadığınız sürece kurtarabiliyor ama. Tam doksan olması lazım ama çok yavaş. Çok yavaş olduğu için yapabilirsiniz yani. Elinizin ayarı yerinde olması lazım. Gayet de güzel doksana bir gol oluyor. İstiyorsanız diğer köşeyi deneyelim. Tam diğer köşeye. Diğer köşeyi de denedim, oldu. Tekrar. Tekrar diğer köşeyi deneyelim. Son olarak deneyelim. O elimin ayarı kaydı işte. yüzde beşlik ihtimal bazen tutuyor dedim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.